Dikey ilik örme. <clears throat> Şimdi burada diyelim burası yan taraf. İlikten önce bırakacağım kısım. 5 ilmek bıraktım ben. Şimdi bunu sadece bu kısmı birkaç sıra öreceğim. Bu kısım bekleyecek. Bir kez daha döneyim. Ne kadar büyüklükte istiyorsanız o kadar bu kısmı döneceksiniz. Şimdi ikinciyi döndüm. İki kere döndüğüm için bir, iki kere şişime doluyorum. Kaç kere döndüysem 3 ise 3 kere doluyorum, 4 ise 4 kere doluyorum. Ben 2 kere dönmüştüm. Onun için 1, 2 dolayıp yoluma devam ediyorum. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Şimdi bu tarafı öreceğim. Bu taraf beklemede olacak. Evet, son ilmeğimle beraber o doladığım ilmeklerden birisini birlikte öreceğim. Son ilmeğim, bu da doladığım ilmek. Örüyorum ve geri dönüyorum.
Evet, ikinci doladığımda kesiyorum. Yine geri dönüyorum. Evet. Evet. Dikeyliğim de bu şekilde. Evet, şimdi yatay ilik açıyoruz. 12 tane ilmek var elimde. Ben şimdi 4 taneden ilik oluşturacağım. 4 ilmekten. 4 tane ilmeği öreyim. Evet. İlkini şöyle örerek başlarsanız şurası daha düzgün oluyor arkadaşlar. İkisini kesiyorum ördükten sonra. Bakın şurası güzel olsun diye. 1 kestim. 2, 3. ilmeği kestim. Ve 4. ilmeği de kestim. Şimdi burada basit arttırma tekniğiyle 4 kesmiştim. 4 ilmek arttırıyorum. 2, 3 ve 4. Devam ediyorum.
Evet, bakın. Yatay iliğim oluştu. Bunu sonra dikişle de giderek daha etrafını güzelleştirebilirsiniz. Fakat bence oldu.